Selamun aleyküm sevgili Gezen Adam Hüsnü kanalı izleyicileri. Bugün kanalımız için video çekimi yapacağız. Çekimimizin opsiyonu balık avı. Balığa geldik. İnşallah size çok güzel trofeli bir aksiyonlu, çok büyük aksiyonlu trofeli av izlettiririz. Haydi rastgele diyelim. Evet dostlar, bir vuruş aldık. Bakalım balık nedir? İnşallah güzel bir balıktır. İyi bir balıktır. Bakalım balık ne var ne yok. Evet. Evet sevgili dostlar, 125 metreye attığımız oltamızdan gördüğünüz gibi 300 gramlık bir çupra büyüklüğünde İsrail geldi. Tabii ki bunu göre geri salmayacağız. İmha edeceğiz. Neslini tüketmeye çalışacağız. Evet sevgili dostlar, çektiğimiz İsrail'in takımını tekrar geldiği yere göndereceğiz. İnşallah gördüğünüz gibi takımlarım böyle. Hrisi yine kullanıyorum. İkili gezerli takım yaptım. Bot olduğu için dostlar. Evet. Şöyle koyuyoruz. Evet. Gördüğünüz üzere şöyle küçük bir gemiciğimiz var. Aynı yere göndereceğiz dostlar. Evet. Teknemize komutu verdik. Teknemize komutu verdik. İkinci konumun üçüncü konumuna sevgili dostlar. Teknemiz şimdi kendisi oraya oltamızı atacak. Yaklaşık 120 metre orası. 120 metreden gelen balık çupra büyüklüğünde Çin sazanı sevgili dostlar. Yalnızım bugün sevgili hobidaşlar. Yalnız olduğum için biraz videolarda sıkıntı olabilir. Özür dilerim hepinizden. Kusura bakmayın ama elimden gelen her şeyi yapacağım inşallah.
Evet, konumuna gelince böyle bir düt düt sesi veriyor dostlar. Ben de onu hemen atacağım inşallah. Şimdi teknemizi tekrar geri çağıracağım. Sanırım bu bir İsrail yine. Bu da İsrail. Öyle tahmin ediyorum. İsraillere bugün başımız dertte, belada. Ne yapacağız bilmiyorum. Evet. Neye niyet neye kısmet dostlar. Kızıl kanat geldi. Bilseydim kızıl kanat olduğunu çekmezdim. Belki yayın takılırdı. Evet, bu kızıl kanadı geldiği gibi iade ediyoruz. 50-60 metre göndersem yeter. Evet dostlar, gördüğünüz gibi küçük bir İsrail. Evet, bunu da imha. Evet dostlar, öğlen yemeğimi yedim. Söyleme ayıp. Dün akşamdan çiğ köfte yaptırmıştım, rum arası. Aparatif olarak onu yedim. Onun arkasına bir de çay demleyeyim dedim. Kara çaydanlıkta çay demliyorum. Normalde odun yakacaktım sıcak hava olduğu için. Odun yakmaya üşendim sıcakta. Gördüğünüz üzere durum bundan ibaret. Sabahtan bu yana 3 tane İsrail yakaladık. Yakaladım yani. 130, 140, 150 metreye, 120 metreye gönderiyorum. İsrail geliyor arkadaş. Bu işin sonu ne olacak bilmiyorum. Şimdi çayımı içeceğim. Akşam saat 8'den sonra ve 11'den sonra iki tane arkadaş gelecek. Gelirlerse tabii. Onları bekleyeceğim. Onlarla sabah yapacağız. Tekrar akşam yapacağız. Akşam da toparlanıp gideceğiz inşallah. Tabii. Balık çıkarsa belki bir gün daha kalabilirim. Bir gece daha kalabilirim bu geceden başka. Balık çıkmazsa ne yapalım? Kısmetimizde yokmuş diyeceğiz. Gideceğiz dostlar.